Stablecoin'ler 1 dolara sabitlenmiş dijital paralar. Kripto dünyasının volatilitesinden kaçmak için tasarlandılar. Peki gerçekten işe yarıyor mu? Stablecoin'lerin farklı türleri var. Fiat destekli olanlar gerçek dolar rezervi tutuyor. USDC ve USDT gibi. Her coin için kasada 1 dolar bulunduruluyor. En yaygın kullanılan tür de bu. Algoritmik stablecoin'ler ise farklı çalışıyor. Matematik formülleri ve akıllı kontratlarla fiyat sabit tutulmaya çalışılıyor. Arz ve talebe göre de otomatik ayarlamalar yapılıyor. Kripto destekli stablecoin'ler de var. DAI bunun en büyük örneği. Ethereum gibi dijital varlıkları teminat göstererek stablecoin basıyorsunuz. Teminat oranı genelde %150 civarında tutuluyor. Stablecoin'ler kripto dünyasının can damarı. Borç verme, likidite havuzları, yield farming hepsi stablecoin'lerle dönüyor. Günlük işlem hacmi milyarlarca dolar. Merkez bankaları da kendi dijital paralarını geliştiriyor. Çin'in dijital yuanı, Avrupa'nın dijital eurosu yolda. Bunlar da bir nevi devletlerin stablecoin'leri sayılabilir. Stablecoin'ler kripto ile geleneksel finans arasında bir köprü görevi kuruyor. Gelecekte stablecoin kullanımının daha da artması bekleniyor. 7/24 çalışan ve anında transfer imkanı sunan bir sistem.